Dostum sen ne yapıyorsun burada? He? Sen ne yapıyorsun burada? Evet. Tarihi Mostar Köprüsü. Bu köprü Sırplar tarafından yıkıldı. Hatta internette internette videosu var, siyah beyaz. Bu köprüyü yıkıyor Sırplar. Sonra tekrardan yapıyorlar. Eski camiler var. Camiler var. Kiliseler de var. Kiliselerin çanları da çalıyor. Ezan da okunuyordur herhalde. Şu karşıda. Birisi soldaki cami, sağdaki kilise. Şuradan da atlıyorlar. İnsanlar alkışlıyorlar. Buradan da atlıyorlar böyle aşağıya doğru.
Aşağıdan da botlar gidiyor. Nasıl?
Atladı. Atladı adam.
Atlıyorlar ya.
<laughs> Burada
Korkunç. Ben buradan korkuyorum.
Burada da var bir tane. Atlayacakmış gibi. Ama herkes ona bakıyor ama bir, bir türlü atlayamadı. Bu adam diyor ki parayı verirseniz diyor ben buradan atlarım diyor. Kimse de para vermediği için atlamıyor. Parayla diyor atlarım diyor. Çok kalabalık. Burası gerçekten çok kalabalık. Köprü burada, aşağıdan da çekeceğiz. Önce bir üstüne bir çıkalım dedik. Su aynı yine tertemiz. Pırıl pırıl. Mostar Köprüsü'nün önü, arkası, sağ solu böyle alışveriş merkezleri gibi dükkanlar var. Biz gittiğimiz yerlere hiç Arap görmemiştik. Burada maşallah bayağı Arap var. Buralar çok tarihi yerler. Böyle gidiyor ta aşağıya kadar gidiyor alışveriş merkezi. İşte Mostar Köprüsü.
Burası da köprünün öbür tarafı. Şöyle köprü bu tarafta, köprünün öbür tarafına geçtik. Burası da buraya böyle eski. Kalabalık. Evet, aşağıya doğru iniyoruz sabırla. Şurada suya ayaklarımızı sokacağız. Burada Filistin bayrakları var. Güzel. Köprüyü bir de aşağıdan seyredeceğiz. Evet, şimdi alt tarafa geldik. Ayaklarımızı soktuk. Evet, buz gibi değil mi? <laughs> Harika. Evet, şimdi Mostar'da Osmanlı'nın eserlerinden burada üç tane az önce rehber anlattı. Burası tabakhaneymiş. Osmanlı zamanında yapılmış. Yani eskiden derileri tabaklamak için, dövmek için biraz kirli bir iş olduğu için burada bu görevi yapanlar hemen Osmanlı bunun yanına bir tane hamam yapmış. Şimdi müze diyor. Şimdi para istiyorlar buraya girmek için. Buraya hamam yapmış Osmanlı. Orada temizlenecek diyor. Ondan sonra hemen buraya da buraya da bir cami yapmış. Diyor ki tertemiz bir şekilde girecek. Camide de ibadetini yapacak, namazını kılacak demiş. Osmanlı, benim dedem Allah razı olsun, hepsini düşünmüş. Şimdi bu tarihi eser kaç asırlık. Oh ne güzel. Kaç asırlık cami. Kaç asırlık. Bak ne güzel buralara işlemeler yapmışlar. Ama tabii işlemelerin özellikleri yavaş yavaş kaybolmaya başlamış. Evet, burada sabahlayacağız İnşallah. Mostar'da sabahlayacağız. Yarın gideceğimiz üç tane yer var. Bir Osmanlı köyü varmış. Eski Osmanlı köyü. Bir medrese varmış. Orayı ziyaret edeceğiz. Bir de şelale varmış burada. Gitmemizi tavsiye ettiler. Mutlaka buraya gidin diye. Orayı da ziyaret edeceğiz. Ondan sonra inşallah öğlen gibi de Saraybosna'ya doğru yola çıkacağız. Allah nasip ederse.